Hocam alkollü olan parfüm, kolonya, krem bunlar namaza engel teşkil eder mi?
Hanefi kaynaklarında alkolün hükümleri Kitab-ül Eşribe'de geçmektedir. Ki klasik kaynaklarımıza baktığımız zaman da Kitab-ül Eşribe'de alkolün çeşitleri veya nev'ilerine göre alkolün hükümleri de değişmektedir. Zira ayet-i kerimede işte innemel hamru innemel hamru vel meyseru vel ensabu vel ezlam ricsun min ameliş şeytan. Mevla Teala bu şekilde buyuruyordur ki ayet-i kerimede geçen innemel hamru şaraptır. Bu şarabın ne olduğu ve bahsedilen şarabın hükmünün ne olduğu imamlarımız arasında ihtilaflıdır. Yine hadis-i şerifte Allah Resulü küllü müskirin hamrun ve küllü hamrin haramun buyuruyor. Burada bahsedilen hamır nedir? İmamlarımız arasında ihtilaflıdır. Şimdi Hanefi mezhebi kaynaklarına baktığımız zaman da bu deliller neticesinde imamlarımız e, şarabı bir haramlılığına veya necisliğine ittifak edilen işte e, müskirat, ikincisi olarak e, haramlılığına veya necisliğine ihtilaf edilen şey diye kitaplarımız ikiye ayırmaktadır. E, haramlılığında veya necisliğinde ittifak edilen alkol çeşitleri kuru üzümden, üzümden ve hurmadan yapılan alkollerdir. Ayet-i kerimelerde geçen veya hadis-i şeriflerde küllü müskirun haramun, haramın denilmiş olduğu şey budur. Ve bu hem necistir hem de içilmesi bir damla dahi olsa nedir? Haramdır. Hanefi mezhebinde bu muttafakun aleyhtir. İmamlarımız arasında bu hususta ittifak vardır. Hiçbir hilaf yoktur. Bu şekilde yani üzümden, kuru üzümden, hurmadan yapılan alkol hem içimi haramdır hem de kişinin üzerine şey yapacak olursa veya şişesi Allah muhafaza üzerindeyse nedir? Necis olacağından dolayı namaza da engel olur. Ama abdesti bozma gibi bir durum zaten hangi alkol çeşidi olursa olsun olmayacaktır. Çünkü bir şeyin abdesti bozabilmesi için vücuttan bir şeyin çıkması gerekir. Abdesti e, bozma gibi bir durum alkollerin olmayacaktır. Sadece eğer bu şekilde bir alkolle kişi üzerindeyken Allah muhafaza şişesiyle namaz kılacak olursa namazın bu durumda e, hamilün necası olduğundan dolayı bozulacaktır. Tabi burada şuna da dikkat etmek gerekir. Bu tür alkollerin hem kendileri haramdır hem de e, kendilerinin bizatihi aynı necistir. Çünkü bir şeyin haram olması onun necis olması anlamına gelmez. Ne gibi? Örneğin Allah muhafaza bir kişinin elinde veya üstünde, cebinde işte e, zehir olan eroin, uyuşturucu şeklinde bir şey olacak olsa Allah muhafaza. Böyle bir şey İslam hukukunda içimi haramdır.
Kafayı giderdiğinden dolayı. Ancak kendi cürmü necis midir? Hayır, necis değildir. Kişi üzerindeyken namaz kılacak olsa namaza engel olmaz. O zaman bir şeyin namaza engel olması başka, onun haram olması, içilmesinin haram olması başka bir şey. Bunu da ayrılması gerekir. Toparlayacak olsak demin demiş olduğumuz müttefakun aleyh olan şeyler üzümden, kuru üzümden veya hurmadan yapılan alkollerdir. Haramlığında ittifak edilen şeyler budur. İçilmesi haram, kendisi necistir. Bunun dışındaki haram, bunun dışındaki alkollerin hükmü ise ki bugün piyasada kullanılan etil alkol, metil alkol şeklinde işte gıdada, yemekte, kozmetik ürünlerinde dediğiniz gibi kolonyada, parfümde kullanılan alkollerin hükmü ise Hanefi mezhebinde muhtelifun aleyhtir. Muhtelifun fihtir. Ee, Ebu Hanife ve Ebu Yusuf'a göre bu üç ittifak edilen e, alkolün dışındakiler necis değildir. Ee, İmam-ı Muhammed'e göre ise ve diğer mezheplere göre ise bu üçü dışındaki günümüzdeki kullanılan etil alkol, metil alkol şeklindekiler yine aynı şekilde necistir. Kullanımı caiz değildir. İmamlarımızdan bu şekilde e, hilaf geldiğinden dolayı günümüz fakihleri de buna dair şu şekilde bir ayrıma gitmektedirler. Eğer etil alkol veya metil alkol e, zaruri olan bir durumda kullanılacak ise, hastalık gibi, e, ilaç olarak kullanımı gibi e, veya alternatifi olmayan, muadili olmayan bir ilaç gibi bu şekilde kullanılacak ise e, Ebu Hanife ile İmam Ebu Yusuf'un görüşü taklit edilebilip kullanılabilir. Bu bahsetmiş olduğumuz ayrım. Yani alternatifi olması durumunda İmam Muhammed'in görüşünün esas alınıp necis olarak kabul edilmesi. Alternatifi olmaması durumunda Ebu Yusuf'la Ebu Hanife Hazretleri'nin görüşünün kabul edilip necis olmaması görüşü kabul edilip kullanımının caiz olma meselesi yeme içme ile alakalıdır. E, yeme içme dışında eğer bu, bu tür etil alkol, metil alkol şeklindeki şeyler kolonya, parfümeri bu şekilde kullanılacak olursa burada e, Ebu Hanife ve Ebu Yusuf'un görüşü, yani temiz olma görüşü tercih ediliyordur. Ve kullanılması durumunda işte burada kişinin üzerinde necis, necaset var ve namaza engel olur denilmez. Ancak bununla beraber biz yine mesele ibadatla alakalı olacağından dolayı, namazla alakalı olacağından dolayı burada ihtiyatla hareket edilmesi gerektiğini tavsiye ederiz. Çünkü her ne kadar Ebu Yusuf'la Ebu Hanife Hazretleri'ne göre böyle olsa da diğer mezheplere göre ve kendi mezhebimden, mezhebimizden Ebu e, İmam Muhammed Hazretlerine göre bu necistir. Bundan dolayı ihtiyatla hareket edilip e, kaçınılması mümkün olan yerlerde kaçınılmasını tavsiye ederiz. Ancak dediğimiz gibi müftabih olan görüş necis olmadığıdır. Gerek kolonya olsun gerek parfüm olsun vatandaş kullanabilir onun için.